Güllük Körfezi'nde.
Milas ilçesine bağlı Güllük beldesi açıklarında sportif amaçlı dalış yapan İbrahim Totoz isimli vatandaş tarafından bulunarak Bodrum'a getirilen tarihi mayın inceleme altına alındı. İbrahim Totoz'un Bodrum merkezi Türkkuyusu mahallesindeki evinin önüne getirdiği mayın çevredeki komşularında ilgi odağı oldu. Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi'ne bağlı görevlilerin inceleme başlattığı denizaltı mayınının Birinci Dünya Savaşı'ndan kalma olduğu tahmin ediliyor.
V S bir de şöyle bir şey. İçten bak, içten çek abi, içten daha iyi.
Mayın hakkında Deniz Kuvvetleri Komutanlığı ile irtibata geçecek olan müze yetkilileri yakın tarih için önemli bir buluntu olduğunu ifade ettiler. Bodrumlu dalgıç İbrahim Totoz yaşadıklarını şu sözlerle ifade etti.
Evet.
E, Güllük Körfezi'nden sportif dalış esnasında bulundu.
Evet.
E, biz de bırakmayalım dedik. Tarihi değerinden dolayı alıp getirdik.
Evet.
Ne yapacağımızı da bilmiyoruz ama herhalde bir müzeye falan hediye edilir.
Müzeyi aradınız mı, sordunuz mu, ne dediler?
Müze arandı sanırım.
Evet.
Arkadaşlar aradılar.
İbrahim Totoz tekneye çektikten sonra kamyonette buraya getirdik. Herkesin de ilgisini çekti yani. Neden burada olduğunu merak ediyoruz. Bizim bu tarafa neden atıldı? Hangi dönemde atıldı? Osmanlı'nın son zamanında mı yoksa Birinci Dünya Savaşı zamanında mı? Alıp incelerlerse seviniriz, biz de hiç olmazsa bilgilenmiş oluruz diyerek sözlerini tamamladı.
Yapma ya, hay Allah, ama ben alırsın ya, tamam ya, Ahmet Bey ya.
Mahalle sakinleri gördükleri karşısında şaşkına dönerken Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi'nin görevlendirdiği arkeolog Bahadır Berkay'a mayının bulunduğu yere gelerek incelemelerde bulundu. Arkeolog Bahadır Berkay'a basın mensuplarına yaptığı açıklamada şunları söyledi. Bugün denizlerimizde çok zengin bir kültür varlıkları kalıntılarıyla karşılaşmak mümkün. Zaten müzemizin zenginliği de bunu göstermektedir. Bugün denizlerimizdeki varlıkları denizcilerin veya balıkçıların, süngercilerin rehberliğinde yerleri tespit ve kazısı yapılan yerlerin buluntuları müzede sergilenebilmiştir. Deniz sadece arkeolojik kültür varlığı değil, yakın tarihimizi ilgilendiren varlıklar da çıkmaktadır. Bugün karşılaştığımız bu mayın, dalgıçlar tarafından ulaşılmış tarihi bir buluntu. Deniz kuvvetleri ile de paylaşıp bu mayının yakın dönemde ayrıntıları ile ilgili bilgi sahibi olacağız dedi.
Hı hı.
Buluntu mayının arkeolojik bir değerinin olmadığı ancak deniz kuvvetlerinin koleksiyonunda sergilenebileceği ifade edildi.